Arkadaşlar, Oyacı Anne YouTube kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizlere böyle çatalla püsküllü bir oya yapacağım. İpimi iğneyi taktım. İğneyi taktım. İpin başını getirdim. Böyle çatalın üstüne koyun arkadaşlar. Böyle. Bu baş parmağınla, işaret parmağınla böyle tutun. Şimdi 35 kere dolanın. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 3, 14, 15, 16, 17, 18, 9, 20, 21, 22, 23, 24, 5, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35. Şimdi yine takılı arkadaşlar. Yine burada. Biraz ipimi bırakayım. Burada keseyim. İğnemi tuttum. Şimdi bu alt kısma çatalın arasına bu ip üstte kalacak, iğnenin üstüne burada böyle. Bu da bu çatalın arasında çıkarın. 1 2 2 kere dolayın. Böyle çekin. Birazcık sıkıştırın, fazla değil. Tam başa getirin. Başta yana doğru yavaş çekin. Hem yana kaysın, bu çatalda sıkıştırsın, hem de dikkat edin çıkmasın. Çıkıyor da kaygan. Şimdi bir daha aynı yere bu işlemi yine 1 2 dolanın. Yine aynı yana doğru yavaş sıkı çekin. 3 kere bu işlemi görün arkadaşlar. Böyle çıkarın yavaşça. Bu yuvaya iğnenizi takın. İpi üstüne alın. Üstte kalsın iğnenin üstünde. 1 2 2 kere dolayın, böyle sıkıştırın iki parmağınla. Bir de aynı yere.
Bir daha aynı yere. 3 kere böyle yapın. Sık olsun diye. Makasla kesin. Çakmakla az bir şey yakın. Şimdi bu alt kısmını makasla keseceğiz arkadaşlar. Makas keskin olursa çok iyi olur. Benimki birazcık fazla iyi değil. Çünkü bu yıllarca var. Yine iyi yani. İşimi görüyor. Fazla da oynamayın. Hangi tarafa döndürseniz bakarsınız bir dal fazla oluyor. Şimdi püskül burada kalsın. Bu ara yolu yapayım, takayım. Arkadaşlar daha önce yapmıştım. 3 tane. Şimdi ara yol da böyle sinek kanadı. 1, 2 zürafa. Geri birinci zürafaya batır. Bir pırpır. Yukarı çık. Sinek kanadı oluyor arkadaşlar. Arası 7 böyle sinek kanadı. Şimdi ben 5 yaptım. Bir zürafa, iki zürafa, üçüncü zürafada bir sinek kanadı. Hepsi böyle pır pır başına geç, aşağı indir, bir sinek kanadı oluyor arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 7 tane oluyor arası.
Arkadaşlar bitti. 7 tane oldu. 2 zürafa yapayım, takayım. 2 zürafa yaptım. Üçüncü de takayım. Püskülümü takayım. Şimdi ortadaki ipe takayım. Yanındaki zürafaya batırayım. Aynı yuvaya değil, yandakine. Öyle oldu. Bir, iki zürafa yapayım. Üçüncü de sinek kanadı yapayım arkadaşlar. Böyle devam ediyor. Önce püsküllerinizi yapın. Kaç renkse bitirin. Sonra alt su yeşilini aralarını yapın. Yavaş yavaş takın. Öyle daha kolay oluyor. Püsküller hazır oldu mu? Kök yeşilini de yapın, takın. Tek tek yapmayın. Arkadaşlar, kanalıma abone olun. Allah'a emanet olun. Bitti. Daha önce de yapmıştım zaten. Güzel böyle tutun. Ütüyü yavaş böylesine, böylesine geçirin. Çok güzel duruyor. Allah'a emanet olun. Kanalıma abone olun.